Ferit Korhan'la Hayallerimi Yaşıyorum prodüksiyon gururla sunar.
Ya Ferit!
Demek, yola birlikte devam etmek demek.
Bu ne yürek?
Aile demek yargılamak değil. Affetmek.
Lafımı yedirtecek kadar.
Dede o kadar kötü mü durum ya?
Para istiyor Korhanlar.
Görelim bakalım Korhanlar birbirine ne kadar bağlı.
Sen bizim ailemizin birliğini, bu çatının altındakilerin dirliğini koruyacaksın.
Birbirleri için nelerden vazgeçebiliyor değil mi?
Ne oluyor ya?
Boşandım.
Biz bir adım atmaya karar verdik.
Biz burayı satın aldık.
Ne? Seyran gereken ikinci kişi Seyran.
Büyük hanım son sözü söyledi.
Halis Ağam, Ferit bir şey yaptı
O zaman Korhan yapmam
ve bunu sizin de bilmeniz gerek.